Merhaba arkadaşlar, Okey Çip hilesi yapmak için hemen videoyu beğen ve yoruma adını yaz. Videoyu sonuna kadar izleyen herkes Okey Çip hilesi yapmayı öğrenecek. Tamamen şifresiz ve ücretsiz bir şekilde para hilesi başlat. Videoyu beğen, yoruma ismini yaz, kanala abone ol ve bedava coin kazan. Videoyu sonuna kadar izleyen herkes Okey Çip hilesi yapımını öğrenecek. Okey Çip hilesinin nasıl yapıldığını video sonunda gösterdim. Her gün kullanabilirsiniz. Android veya iOS ile uyumludur.